Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Ben yine mutfaktayım ve bu sefer de fırın önündeyim. Çok fazla öneri geldi. Domol marka ürünün aktif köpüğü. Köpükle fırını çok kolay bir şekilde temizleyebiliyor musunuz? Denemem de istendi. O yüzden ben de Rossmann'dan bu Domol marka ürünün daha önceki videomda da söylediğim gibi bir sürü ürününü almıştım. Yani şurada şu faturası da gördüğünüz bütün <laughs> Domol markaları topladım. Yani farklı yağ çözücüdür, işte tuvalettir vesaire, bununla ilgili hepsini aldım. Hepsini yavaş yavaş deneyeceğim. Bu da Domol'ün fırın ve ızgara temizleyicisi aktif köpük olarak geçiyor. Baya böyle büyük. Bazı yerlerde denedim. Çok merak ettim çünkü. Bunu da bekleyenler var. Deneyip ona göre almak isteyenler var. Valla şimdi fırında deneyeceğiz. İçeriğini, bir kullanım şeklini söyleyeyim. Nasıl uygulandığıyla ilgili en azından fikir olur. Ona göre almış olursunuz. Kullanmadan önce kutuyu iyice çalkalayın. Kapağı yanlardan bastırın. Aynı anda çekerek çıkartın. Tüm uygulamalar için geçerli olan kutuyu mümkün olduğunca dik tutun ve temizlenecek yüzeye yaklaşık 15 santim mesafeden eşit bir şekilde püskürtün diyor. Soğuk temizlik, ısıtarak yapılan temizlik, ızgara temizliği, temizlik işleminden sonra bütün temizlik uygulamaları için geçerli olan bir de temizleme aşaması var. Soğuk temizlikte yaklaşık 15 santim mesafeden uygulamak istediğiniz bölgeye eşit dağılacak şekilde sıkın. 1-2 saat etki etmesini bekleyin. Havalandırma kısımlarına ürün sıkmayın diyor. Hepsinde aynı şekilde söylüyor. Yani o fan kısmı var ya, oralara ürünü sıkmayın diye söylüyor. Isıtılarak yapılan temizlik, şimdi ben ısıtarak yapacağım. Fırını yaklaşık 50 derecede ısıtın. Sonra fırının kapatın ve 5-10 dakika bekletin. İnce tabaka halinde köpüğü yüzeye sıkın ve yaklaşık 30-60 dakika etki etmesini bekleyin. Havalandırma aralıklarını sıkmayın. Yaklaşık 30-60 dakika etki etmesini bekleyin diye sürekli böyle yazmış. Izgara temizliği, hani o üst kısımların temizliği. Izgara gövdesinin telinin soğumasını bekleyin. Kir parçalarını kabaca temizleyin. Ürünü uygulayın. Yaklaşık 10 dakika etki etmesini bekleyin diye söylüyor. Bu uygulamalardan sonra geçerli olan kural, çözünen kiri birkaç kez ıslak bezle veya süngerle temizleyin veya birkaç kez ıslak olarak tekrar silin veya duru suyla durulayın. İnatçı kirlerde gerektiğinde işlemi tekrarlayın veya etki süresini 12 saate kadar bekletin diye bir aşama var. Bunu uyguladıktan sonra uygulamadan 8 saat sonra tekrar kullanılabilir diye söylüyor. Yani bunu temizleyip arkasından fırında yemek yapacaksanız onu yapmayın diye bir belirtisi var. Çünkü neden? Koku yapıyor. Koku yaptığı zaman da ne yapar? Yemeklere siner vesaire. Ya da ben ne yapıyorum? Fırınımı temizledikten sonra güzel Arındırıyorum. Arındırdıktan sonra fırını en yüksek ısıya getiriyorum. 200 derece, 250 derece. Bakıyorum böyle duman dumana gidiyorsa demek ki fırını güzel silememişim diyorum. Böyle o kalan ürünleri böyle yakıyorum. Sonra tekrar güzelce siliyorum. Yani siz de o şekilde yapın. Yoksa o koku çok kötü bir koku oluyor. O yüzden böyle yemeklerinize falan siner. Hem zararı olur. Çok dikkat edin ona. Şimdi şu aktif köpük, bunu sallayın diyor. Şimdi fırın o kadar pis ki anlatamam. Pis. Valla pis. Ona göre temizleyeceğiz bakalım. Ona göre etkisi nasıl olacak? Fırını pis olanlar ona göre görsünler. Yani o kadar çok kullanıyorum. Şu pandemi zamanında her gün fırında bir şeyler pişiyor. Pide yapıyorum vesaire. Sürekli fırınla uğraşıyorum. Yani fırın benden bıkmış durumda. Hemen şimdi buraya geçelim. Uygulama aşamasını yapmış olalım. İlk önce 50 dereceye şu fanlı kısımda alt üst 50 dereceye bunu getirdim. Bir ısınsın bakalım. Sonra kapatacağım. Ondan sonra köpüğü sıkacağız. Gördüğünüz gibi ısınmasını bekliyorum. Ne kadar pis olduğunu. Bunlar zaten su izleri. İç kısmı da çok pis. Yani şöyle hemen göstereyim. Bakın ışık yanarken ne kadar pis olduğunu görün. Bu malzemelerin kapağının, demirlerinin vesaire onların nasıl çıktığını iki videomda da göstermiştim. Şimdi bugün onları göstermeyeceğim. Ben normal çıkartacağım. Eğer kapak veya şu demirler nasıl çıkıyor diye merak ediyorsanız üste koyarım. Oradan diğer o videolarıma gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ısındı. Şimdi fırını kapatın diyor. Şöyle kapattık. Evet, 5-10 dakika bu şekilde bekleyeceğiz. Sonra köpüğü sıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şu şekilde kapalı 5 dakika bekledim fırını kapattıktan sonra. Şimdi düşündüm ki şimdi kapağı çıkartırsam o sıcaklık gidecek. O yüzden 30 dakika ile 60 dakika fırını ince tabaka halinde sıkıp tekrar bekletin dediği için kapağı sonradan çıkartacağım. Yani bu kısımlara sıkacağım ama köpük akacak mı? Akacak. Bakalım şu fan kısmına sıkmayın diyor. Demirleri de sonradan çıkartırım. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım sıkalım. Tabanını falan her şeyi görüyorsunuz. Ne kadar pis olduğunu. Haydi başlıyoruz. Sıcakken sıktığınızda koku çok yapıyor. Haberiniz olsun. Biraz aspiratör çalıştıracağım ki üstten kokuyu alsın. Şimdi devam edeceğim sıkmaya. Şöyle kapatacağım.
Sıcakken astım alerjisi olanlar dikkatli bir şekilde yapsın. Hatta sıcak yapmayı tercih etmeyin. Tam tersi soğuk uygulama yapın. Bakın yağları falan yine bu şekilde yapıyor ama 30 dakika bakalım böyle bekleteceğiz. Aspiratörü gerçekten açmak zorunda kaldım. Sıcakta duman çıkıyor çünkü. Yani maskeyle falan yapabilirsiniz. Şimdi böyle 30 dakika bekleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi 30 dakikaya geldim. Şu an içi köpükler falan bayağı gitti. Kapağını açmadım çünkü duman çıktığı için kokusu çok rahatsız etti. Gerçekten astım alerjisi olanlar ya da maskesiz kesinlikle ısıtarak yapmayın. O uyarıda bulunabilirim. Ama içini görebiliyor musunuz? Bakın. Açalım mı? Bakalım buna ne oldu? Oo. Bakın. <laughs> Bilerek sizi şöyle elime aldım ki içini falan daha iyi göstereyim diye. Buralardan falan her şey akmış. Şimdi şu kapağın üstündekiler de çıkmış. Sadece dış tarafı kalmış. Bu kapağı bir çıkartacağım çünkü şu kısımlara gördüğünüz gibi köpükler baya baya gelmiş. Kapakla da arka tarafa uzanamam. O yüzden kapağı çıkartalım. Bir silelim bakalım. Zeminde falan bir şeyler var mı? Ona göre de sonucu söylemiş olurum size. Şu an fırın ılık. Öyle duman çıkmıyor. İşlemleri yapalım bakalım. Hızlıca kapağı falan çıkartayım. Dediğim gibi bunları zaten göstermiştim. O yüzden tekrar tekrar göstermiyorum. Bunları falan böyle kendi kendine akıtmış. Bir bayan demişti bana, fırın aktif köpüğü Domol'ün alıp içine sık, sonra kahveni yap bekle. Ben de o arada bu 30 dakika beklerken <laughs> çamaşırlarımı falan astım. Bakayım dedim gerçekten öyle mi? Ama öyle gibi bir şey. Baya böyle bildiğiniz sökmüş sanki her şeyi. Şimdi bir sünger alalım. Şu süngerleri de ben Rossmann'dan aldım da bu Scotch Brite'ların şu yeşil kısmından sanıyorum bunlar daha biraz sert gibi. 6 tane şöyle. Ne diyor? Tencere temizleyici. Çizilmelere karşı hassas olmayan zeminlerde çok inatçı kirleri temizler diyor. Vallahi bilmem. Ben sünger zaten ala ala ben sünger almaya bıktım. Dedim ki en azından oradan almışken süngerimi de alayım. Öyle hepsini aldım. Şu üst kısımları falan soruyorsunuz ya. Oraları falan bu köpük oraları da akıtmış. Normalde ben parlatıcıyla yapıyorum. Çünkü sünger buralı bu kısımlara girmiyor biliyorsunuz. Ama bakın şimdi nasıl? Şunu bir suyumu alayım. Bilerek 30 dakika beklettim. 30 dakikada etkisini merak ettiğim için hani kısa süreye göre etkisine bakacağım. Ona göre zaten ürün iyi midir değil midir belli olur. Hiç ıslatmadan şöyle bir yapalım mı?
Eldiven takayım ben bir dakika. <laughs> Şöyle eldivenlerimi taktım. Çünkü çok fazla yağ var. Ellerim çok fena olacak. Şöyle üstten üstten yapın diyor. Bakalım üstten üstten yapalım. Şu ızgara kısımlarını aman aman çok bastırmayın. Çünkü oralar kırıldı mı fırınınız bitmiş demektir. Bu nerede? Ya kir varsa şu tarafına döndüm. Oralarda da çıkartacak büyük ihtimalle. Şimdi bunu böyle bu şekilde yaptık. <laughs> Baksanıza. Bayağıdır temizlemedim ama. En son sanıyorum o Asperox'ta temizlemiştim. Onun sonrasında çıkartmadı diye hemen aynı gün parlatıcıyla yapmıştım ki bayağı zaman geçti. Ondan sonra da dokunmadım. Vallahi bu hale gelmiş. Ben şu süngerimi bir yıkayayım. Şu kapağı da bir hemen temizleyelim bakalım. Ona da bir bakalım. Bu arada bu böyle dursun biraz daha. Şimdi şuraya geldik. Şu kapağı bir çıkartacağım. Dediğim gibi bunları ayrıntılı göstermeyeceğim. Çünkü bunların ayrıca videosu var. Hiç böyle pütür gelmiyor. Normalde yağlar kaldığı zaman gelir. Şöyle yapıyorum. Hatta şu köpükten dış kısmı yapmadık ya. Onu sıkalım yapalım. Baya baya çıkarmış. Hiç olmanıza gerek yok. Sadece süngerle şuradan araları araları alıyorum. Bakın şöyle yapıyorum sadece, başka bir şey yapmıyorum. Hatta şu tarafını yapayım.
Bakınız. Bu fırın normal iç kapağı ama yağ falan kalmadı. Eldivenlerimden ıslanıyor ama sonucu taktığım zaman göstereceğim. Kapağı burada takamadım çünkü lavabodan ıslandı. Orada kapak. Bunlar da böyle. Şimdi fırını gelin temizleyelim. Hızlıca şimdi bu fırını da silelim. Bu normal kapakları kuruladığım bez ıslandı. O yüzden direkt onunla yapacağım. Valla şu an nasıl bir görüntü var. Baksanıza şuna. Şu suyu değiştireceğim. Çünkü bakınız çok köpük oldu. Bezi köpükten bu sefer arındıramıyorum. Köpüğü iyice aldırdığım için eldivenlerimi çıkarttım. Çünkü eldivenle gerçekten rahat hareket edemiyorum. Sanki böyle elime yapışıyor sildiğim yerler. Suyu bir kere daha değiştireceğim. Çünkü şöyle hala köpük var. Sonucu göstereyim. Kendi gözlerinizle görün. Öncesini koyarım, sonrasını koyarım. Şeylerini falan takmadım, şunları falan takmadım. Bakın şöyle göstereceğim size. Işık falan geliyor. Şuralar yağ içindeydi. Şöyle. Üst ızgarada şu şekilde baya baya temizlendi. Kendi gözlerinizle kendiniz görün. Burası benim çizik. Şu kısım çizik ama gayet iyi bir şekilde çıkarttı. Vallahi çıkarttı. 30 dakika beklettim. 30 dakikada sonuç bu şekilde. Daha fazla bekletirseniz sonuç daha fazla güzel olacağından eminim. Kapağı da bakın şöyle göstereceğim size. Bu iç kısmı asla yağ falan kalmadı. Kameramda gözüküyor, kendim de gözüküyorum oradan. Takınca daha iyi göstereceğim size, bir dakika. İçi. Hiç yağ izi kalmadı. Sonucu sizlere göstermiş olalım. Ayna gibi oldu. Oradan gayet net bir şekilde gözüküyorum. Gerçekten ayna gibi. Bakın hiçbir yerinde hiçbir şey kalmadı. İçinde açtım ya. Bakın dış kısımlar. Fırının bu arada çalışıyormuş. <laughs> Herhangi bir şey olmadı. Tabii çalıştırdığım için koku çıkıyor. Ben onu şimdi boş bir şekilde çalıştıracağım.
Ama sonucumuz böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi valla ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Bu şekilde etkiyi beklemiyordum. Ama başka bir şeyde denedim. Izgara böyle normal hani kömür ızgaraların üstleri telleri. Onda denemiştim. Onda mesela bir saat beklettim. Hiçbir ürünün çıkartmadığını çok az bıraktı. Gene çıkarttı. Valla güzelmiş. Sadece aman aman uyarmak zorundayım. Astım alerjileri gerçekten böyle astım kokuya karşı böyle alerjisi olanlar sıcak şekilde uygularsanız kesinlikle maske takın. Çünkü benim bütün ev bunun kokusundan koktu. Ya soğuk olarak yapın ama sıcak olarak da gördüğünüz etkisi nasıl valla. Şu an kapak falan üzerinde bir tane bile şey kalmadı. Yağdan eser kalmadı. Gerçekten almak isteyen alabilir. Fiyatı da 17.90 bir şey. Diğer ürünlere gerçekten 5 basar. O arada bıraktım. Yarım saat arada gittim çamaşırlarımı astım. Fırın kendi kendine temizlendi. Kendiniz gördünüz sonucunu ama ürün iyiyse ben her zaman iyi derim. Gerçekten de ürün iyi. Şimdi buraları falan toparlayacağım. Sadece neyde zorlanıyorsunuz bir de biliyor musunuz? O köpüğü arındırmakta zorlanıyorsunuz. 3 su değiştirdim. 3 su değiştirmede işte o köpükler falan o sarılık gelmeyinceye kadar iyice temizledim. Şu an hiç böyle sarılık falan gelmiyor bezle aldırdığınız zaman. En sonunda zaten kuruladım. Öyle şey kalmasın, hani ıslaklık kalıp da size böyle göz yanılması olmasın diye. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.